Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuh. Mucize Arapça acz kökünden gelir. Acz yani aciz, acizlik. Mucize dendiği zaman bu aciz bırakan şey anlamına geliyor. Çünkü gerçekleşen doğaüstü, olağanüstü olay insanı ve onun aklını aciz bırakıyor. Mucizeyi kesinlikle bilimle açıklayamazsınız. Çünkü bilim dışı bir olaydır. Olağanüstüdür. Bilim Allah'ın dünyaya koyduğu kanunlardır. Mucize ise bu kanunların değiştirilmesidir. Bu kanunlar da öyle kolay kolay değişmez. Mucizeler sık sık olan şeyler değildir. İşte bu yüzden mucizeyi bilimle açıklayamazsınız. Mucize bilimin tam zıttında bir şeydir. Kaldı ki bir insanın şöyle düşünmesi lazım. Eğer ki bilim dediğimiz dünyadaki bu kanunları yaratan bir yaratıcı varsa, istediği takdirde bu kanunları etkisiz bırakmaya veya tersine çevirmeye veya bu kanunlar yerine başka kanunlar getirmeye de ka- kadirdir. Yani suyun yüz derecede kaynaması bir kanunsa, bunu bir yaratıcı belirlemişse, istese iki yüz derecede, derecede de kaynatır, sıfır derecede de kaynatır. Bu yüzden biz Müslümanlar mucizenin varlığına iman etmişizdir. Tıpkı bilimin varlığına, yani dünyadaki kanunların varlığına iman ettiğimiz gibi. Peki mucize nasıl gerçekleşir? Allah Azze ve Celle mucizeleri sadece peygamberlerine verir. Çünkü toplumları onları Allah'ın gönderdiğini teyit etmek isterler. Seni Allah'ın gönderdiğini nereden bilelim derler. Allah Azze ve Celle de bu mucizeleri vererek onların yaratıcı tarafından desteklendiğini gösterir. Tabii ki de mucize görmesine rağmen inanmayan insanlar çoktur. Hatta toplumlar çoktur. Menfaatlerini kaybetmemek için iman etmezler ve mucizelere, mucizelere karşı da gözlerimiz büyülendi, bize büyü yapıldı, bu yüzden böyle görüyoruz derler. Hatta peygamberlere de siz büyücüsünüz demişlerdir. Bir toplum hangi konuda en ileri seviyelere ulaştıysa Allah Azze ve Celle o topluma gönderdiği peygamberi o toplumun geliş, gelişmiş olduğu bilimin ya da ilimin mucizesiyle gönderir. Mesela Hazreti Musa zamanında sihir ve büyüde çok ileri gidilmişti. Allah Azze ve Celle de ona öyle bir mucize gönderdi ki karşısındaki sihirbazların iplerle yaptıkları o sihirleri Hazreti Musa'nın yılana dönüşen e, asası tek tek yedi. Ve bunu gören sihirbazlar derhal tövbe edip Musa'nın ve Harun'un Rabbine iman ettik dediler. Çünkü o sihirbazlar işin ilmini biliyorlardı. Yani sihrin ilmini en ince ayrıntısına kadar biliyorlardı.
Kendilerinin ipleri kullanarak sihir yaptıklarını fakat Musa aleyhisselamın asla sihir yapmadığını, onunkinin tamamen hakikat olduğunu ve yaratıcı tarafından desteklendiğini gördüler. Yine İsa aleyhisselam zamanında tıp alanında çok ileri gidilmişti. Hazreti İsa alaca hastalarını iyileştirme ve ölü bir kişiyi diriltme konusunda mucize sahibiydi. Allah ona böyle mucizeler vermişti. Bu sayede onun toplumu kendisinin ilah tarafından desteklendiğini anladılar. Bir kısmı onu kabul etti, bir kısmı ise reddetti. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam zamanında ise edebiyat ve şairlikte toplum zirveleri yaşıyordu. Yani Mekkeliler edebiyat ve şairlikte zirveleri yaşıyorlardı. Bu konuda yarışmalar düzenliyorlardı. Hatta o yarışmalarda birinci seçilen, seçilen şiiri Kabe'nin duvarına asarlardı. Felaket derecede belagat ve karşı tarafı etkileme yöntemleri vardı. İkna kabiliyetleri gelişmişti. Fakat Allah Azze ve Celle öyle bir kitap indirdi ki Mekke'nin en tanınmış şairleri dahi ondan daha üstün bir söz getirme konusunda aciz kaldılar. Bunu birçok kez denediler fakat başaramadılar. Hala da İslam düşmanları Kur'an'dan daha güzel bir söz getirememişlerdir ki kıyamete kadar da getiremeyeceklerdir. Bunu Kur'an'ın içindeki ayetler açıklamaktadır. Adeta tüm dünyaya kıyamete kadar Kur'an'daki ayetler meydan okumaktadır. Eğer gücünüz yetiyorsa bunun benzeri bir sure getirin şeklinde. Muahhir ayaklarımızı dini üzere sabit kılsın. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.